Ve yeni güne mükemmel bir kahvaltıyla başlıyoruz. Sabahın çok erken saatlerinde güne merhaba dedik. Şimdi gemimizin kahvaltı salonundayız. Kahvaltımızı yapacağız ve keşiflere başlayacağız. Günaydınlar, sağ olun, çok teşekkürler. Good morning. Günaydın, good morning. Kahvaltılar ve akşam yemekleri işte bu salonda veriliyor. Özellikle de öğlen, sabah, gün doğduğunda mükemmel manzaralarla insanlar burada yemeklerini yiyorlar. Ve şimdi kahvaltımızı alalım. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Peynirlerden alayım. Çeşit çeşit peynirler var. Helvamız var. Bakar mısınız? Meyve salatası. Yine farklı farklı çok güzel yoğurtlar, sağlıklı müsliler. İsteyenler için somon balığı. Hemen ben şöyle somon almak istiyorum. En sevdiğim. Zeytinimiz, siyah zeytinimiz, yeşil zeytinimiz ve beyaz peynirimiz. Hemen şöyle alıyorum. Daha ne olsun? Tabii gemimize sadece Türk yolcular olduğu için, misafirler olduğu için Türk damak tadına uygun çok güzel lezzetlerimiz var. Yine çeşit çeşit kruvasanlar ve sağlıklı ekmekler. Hemen şuradan şöyle almak istiyorum. Şöyle devam edelim. Yine kruvasanlarımız var ve burada yumurtalar. Good morning. Hemen şöyle göstereyim. İsteyenler için sarı gözlü yumurta ve yine çırpılmış yumurta, haşlanmış yumurta. Ben haşlanmış yumurta tercih ediyorum. Ve burada da pankekler, farklı farklı sebze haşlamalarıyla insanlar buraya geldiğinde tatilciler kahvaltılarını yapabiliyorlar. Çok güzel, çok lezzetli kahvaltımız ve birazdan keşiflere başlayacağız.